Sağ ol bana yardım edeceğin için.
Bana bak. Ben kendin ol gurusu falan değilim. Aklım neye ererse onu söylerim ona göre.
Hı, tamam.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya zaten bir kalpten söyleme meselesi vardı. Nereden çıktı şimdi bu?
E bizde herkes kalpten söyler. Bak beni oraya götür. Gör bak nasıl ciğerden söylerim. Burada da söylerim ama tam öyle olmuyor işte.
Senin her zaman için mahalledeki gibi söylemen lazım. Her zaman. Yani kendini hep mahallenin içinde, kendin gibi hissetmelisin.
E o zaman mahalleyi yanımda taşımam lazım. Nasıl olacak? Mahallenin taşlarını, ablamın gülüşünü, Cihan'ı, klarnetinin sesini yanımda mı taşıyacağım?
Taşısan iyi olur ama değil mi?
Hı?
Ben ciddiyim. Hadi sen okul için hazırlan. Benim bir işim var.
Okul mu?
Hı hı. Söylemeyi unuttum değil mi? Murat okulda çalışma için yer ayarlamış.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Onunla konuşayım ben o zaman.
Yok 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 yok. Sen sen rahat bırak. Onun çok sıkıcı, yani çok önemli işleri var. Sen okul için hazırlan, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Bence Sufi müziği güzel bir doktora tezi konusu. Tavsiye ederim. Tamam. Görüşürüz. Saima Hanım. Yardımcı olmamı ister misiniz?
Yo hayır, teşekkür ederim. Bitirdim ben işimi. Sağ olun Murat Bey.
Murat Hoca! Murat Hoca! Murat Hoca! Biz Levent'le okula gidiyoruz.
İyi tamam, bağırma, kulaklarım işitiyor.
Aman ne bileyim duymazsın diye işte.
Hiçbir şey anlamadım.
E sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ki. Levent'le diyorum. Okula gidiyoruz diyorum. Sen demişsin.
Evet.
Dedin mi?
Dedim.
E iyi okulda görüşürüz o zaman.
Kendi yetmiyor, bir de seni bulaştırdı yani. Etrafında ne kadar adam varsa Hasret Hanım'ın peşinde koşacak. Bu yeni mi?
Yeni mamulümüz efendim. Hemen tattırayım.
Aslında beni bulaştırmasından memnunum.
Buyurun.
Böylece Hasret'i daha iyi tanıyacağım ve...
Aman Levent'ciğim, bir de seni kaybetmeyelim.
Nesrin, benim elimden öyle insanlar geçti ki duysan şaşarsın. Her biriyle uğraştım ve hiçbirinde kaybolmadım. Meselemiz Murat'a Hasret'in büyük gösteriye uygun olmadığını göstermek, değil mi?
Hem de hiçbir manada.
Yani başka bir deyişle Hasret'in kime ve neye uygun olduğunu göstermek.
Kesinlikle.
Halledeceğim. Murat'ın da dayanamayacağı noktalar var. Onun zayıf noktasını biliyorum. Ve galiba Nesrin sizinkini de öğrenmiş olduk.